Merhaba arkadaşlar. Bugün motorumuza led bağlayacağız. Şöyle gel kuzen. Şöyle bir parça ledimiz var. Bir metre aldık.
Aldık yani.
üç çipli. Beyaz.
Uygun fiyat.
beş liraya aldık zaten. Şuradan bir kablo salladık. İlk başta. Bununla beraber başladık. Şuradan salladık. Onları artık bağlayacağız cırt gibi bir şeyle. Sabitleyeceğiz. Şu motorun altını da göster. Tam şu kısma doğru yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde dolanacak şöyle. Şu şekilde gelecek şöyle. Bir de o tarafı doğru dolanacak şöyle. Yukarı çıkacak ardından. Bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şurada artı eksilerimizi bağladık. Şöyle. Belli olacak şekilde zaten şurası siyah şunun. Orası eksi ayırdım. Burayı e, kabloları dolduktan sonra başladım şöyle. Bunun e, nereye yapacağınız der diye sorarsanız e, stopun park kısmına bağlayacağız arkadaşlar. Park lambasının kısmına bağlayacağız.
Park yandı mı? O da ayrı ama yandı.
Ha, ayrıyeten bir TikTok koyacağız. İstediğim zaman e, bu ledi kapatacağız arkadaşlar. Bu şekilde şu anda başladık.
Etme abi. Baba.
Evet arkadaşlar, e, şurada elektrik bandımızda güzelce şey yaptık. E, elektrik şey olmasın diye orasını ayarladım ben. Şimdi burada fazlalığını çekeceğim. Şuradan şu şekilde ayarladım. Şuradan gel artık şöyle.
Ha, tamam.
Gel şuraya gel.
Nereye? Oraya mı?
Bakın arkadaşlar şuradan şöyle başladım arkadaşlar. Şöyle montalamaya.
Gözükmüyor.
Şu şekilde.
Niye oldu ki bu? Ana yapışmıyor mu? He?
Yapıştırıcısı yok ki şunun.
Ee, ne yapacağız?
Ne biçim mal satıyorlar ben anlamadım ki bu iş.
Yapışkansız herhalde. Ha? Allah'ım ya.
Ya burası yapışkanlı da yapışkanlı da beraber geliyor, ben anlamadım ki.
Ha, yapışkanla beraber gelmiş. Onunla beraber gelmiş abi.
Dur dur bakalım da. Abi buradan gelsin ki şöyle. Yanımdan gel.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu anda başladık şu şekilde. Şöyle. Şuradan topluyor topluyor gideceğiz. Burası ayrılırsa eğer oradan bant gibi bir şeyle destek veririz onu. Oranın yapışkanı çok salmış çünkü.
Güzel oluyor ama.
Oraya yapabilecek bir şey yok şu anda.
Salıyor ya.
Tozlu tabi, biraz salacak o.
Hı?
Tozlu altı.
Aynen. Ya şey yaparız oğlum bak.
Orası sala, ona boş ver, orası bitti galiba. Karşıya geçeyim mi? Gel şurada, şuradan şöyle çek.
Boşluk oldu abi orada.
Evet arkadaşlar, bilmiş olduğunuz gibi e, motorumuza led yapmıştık. Ancak e, yapışkanı saldı. Şimdi sıcak silikon atıyoruz. Şöyle ufaktan başladık. Yavaş yavaş yapıştıra yapıştıra gidiyoruz arkadaşlar. Çabuk kuruduğu için hızlı yapmanız gerekiyor. Ondan dolayı ya salmadan hızlıca e, yapmanız gerekiyor bunu. Şu şekilde şeylerini de alalım.
Eline yapıştı.
Aynen. Tamam, orası güzel yapıştı.
Hızlı yapmam lazım işte. Değil mi?
Aynen. Değilse tutmuyor.
Bir de demir ya. Plastik olsa gene tutardı. Demire yaptığımız için değil mi?
Evet, ondan kaynaklı oluyor.
Güzel bir şekilde çıkıyor zaten, güzel çıkıyor.
Tabi tabi, bunda şekil iyi alırsın.
Vallahi aynen. Bu tür kendilerinin şeyi zaten tutmuyor ki.
Tozlu gidiyor bir de.
Tabi tabi. Ama sellik çıkmıyor demir olunca fazla.
Aynen.
Bunu yapıştır yapıştır.
Yapıştıra yapıştıra devam edeceğiz arkadaşlar. Öyle bir iki saniye tuttuk mu zaten yapışıyor kendi. Salmıyor. Şurada falan güzel yapıştı.
Çok güzel gidiyor bak. Aynen. Bir de led güzel oluyor Erdoğan abi gece.
Aynen.
Evet arkadaşlar, sökme aşamasındayım. on milim anahtarla söküyoruz. Şöyle yaptığınız mı zaten gevşiyor. Fazla sıkı değil işte. Şu şekilde. Elinizde dönüyor.
Dört tane vidası var. İçine sallayalım da kaybolmasın. Bu da aynı şekilde hemen sökülüyor. Ah, içine düştü. Şeyini çıkaralım durun. Şeyin kafasını çıkaralım.
Yaptın söktü mü?
Söküyorum söküyorum aynen. Şuraya şeye sığmayınca.
Hmm, eline mi söktü?
Hı hı. Tamam, bu çıktı.
Arkadaşlar ledimizi döşedik güzelce.
Bu sefer güzel oldu silikon yapınca.
Silikonlu. Oranın görüntülerini alsan.
Tamam. Çekebilirsek. Şöyle şu şekil oldu da. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Heh, gözüküyor. Şöyle güzelce.
Ulaşı kapatsan iyi olur.
Uğraşma.
Hı hı.
Kapatalım. Kapatamıyoruz videodayken.
Öyle mi?
Hı hı.
Parlak çıkmıyor değil mi? İyi uzun. Şöyle gel.
Şöyle geleyim.
Zaten bağlantı yerimiz şurada.
Hemen şeye bağladık. Arka stopun orada boşluğuna.
Bakın arkadaşlar, burada nereye bağladığımızı diye sorarsanız, şu eksi e, siyah çizgili gibi olan şuradaki siyah kabloya, şuradaki normal e, siyah çizgi olmayan kabloya da kahverengi kablonun tam karşısına gelecek şekilde bağladık.
Çapraz yani.
Eğer şuna bağlasaydınız, e, bununla eksiye bağlarsanız e, stop lambasının şey yanar. E, frene bastığınız zaman yanardı led.
Normalde yanmaz yani.
Yani normal parkları açtığınızda yanmaz. Bu şekilde ayarlıyoruz. Burada şöyle bir ek şeyimiz var. Bunu e,
Tik tak bağladık da o da arkadan çekmemiz gerekiyor.
o olmadı. Sıcak oluyor. Farklı yerden çekmemiz gerekiyordu. Bu şekilde olmadı. Yani kablo ısınmaya başlıyor onu kapattığında. Burada devre bağladığımız için. Ya buradan ek almanız gerekiyor. Burada olduğu için sıkıntı yarattırıyor.
Yani ek alman gerekiyor. Kabloyu soyup ek alman gerekiyor. Ona da gerek yok. Fazla yakmıyor zaten kuzen bunları. Değil mi?
Yani. Bir de çoğunuz e, çocuk kilidi demiş de bunun kendiliğinden zaten açık.
Ondan dolayı.
Öyle şey değil yani.
Ha, çocuk kilidi yok zaten bunlarda.
Aynen.
Bilginiz olsun.
Ha, eski eski tiplerinde oluyor iki yüz kırk dokuzların.
Aynen.
Onda tabi ön tarafta mı arka tarafta bulunuyor. Siyah bir ufak bir şey de.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunlar yeni model olduğu için yok yani.
Bunlar da bulunmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ya bir de bunlar da tabi tekrar diyorum. Ço- e, ehliyet istemiyor.
Ehliyet istemiyor arkadaşlar.
Plaka gerekmiyor.
Sormanıza gerek yok.
Aynen. Ne oldu?
Yanıyor mu?
Yanmıyor. Yet let mi? Yanmıyor. Yanıyor mu?
Yanmamış mı?
Yanmadı. Yandı. Şimdi yandı herhalde. Yandı. Şöyle bakın gözüküyor da.
Aynen.
Akşam zaten detaylı video atarım.
Şuranın silikonu salmış ama.
Ha?
Şuraya bakalım bir daha.
Tamam. Akşam zaten video atarım size ya. Güzel bir şey.
Şuraları bir daha basacağız arkadaşlar. Silikonlar salmış buranın.
Tamam, halledelim oğlum.
Bunları ayarlayacağız artık.
İşte bu şekilde yani basit.
Yani bu şekilde çekebilirsiniz kendinizde.
Yani.
Zor bir şey değil. Yani
Tabi yapamayan olursa Isparta için yaparız.
aynen yapılır. Akşam da bir e, videosunu çeker kuzen zaten.
Aynen atarız.
Atar size.
Şu şekilde oturtalım abi. Orası şey var.
Tam durdurabilirsin videoyu.
Tamam. Kapat.
Evet arkadaşlar, motorumuza araba paspası kesiyoruz.
Mavi bir renk.
Şöyle. Güzel bir çizdik. Bir daha bakalım.
Şöyle mavi bir renk.
Mavi renk aynen.
Az dar oldu gibi.
Aha.
Dar mı oldu orası?
Tamam, oraları ayarlayacağız yani.
Hı, tabii.
Oraları da şimdi oturtturmak için yaptık. Bir dakika, ben hemen şey alıp geleyim.
Hı.
Şuraları şuraya kadar alsak yeterli. Şuradan da hafif şöyle. Tamam. Yine keselim, gel içeriye.
Tamam. Geç.
Açacağız birazdan.
Hı?
Arkadaşlar led yapma işlemimizi bitirdik. Onu da göstereceğim zaten birazdan.
Biraz zor yapıştırdık ama güzel oldu.
Aynen, o yardım gerektiği için o yarıda kaldı biraz. Yani normal yapıştırıyorsunuz işte silikonla. Bu basit bir işlem.
Tabi demir olunca zor tutuyor.
Ben nereden bağlantı aldığımızı da göstereceğim birazdan.
Çekmiştik ya bu bağlantı aldığımız.
Gösterdik miydi tam?
Tabi şeyde yaptık ya.
Öyle miydi?
Hı, onu çektik.
Neye bağladığımızı söyledik değil mi?
Evet evet. Şeylere de dedin ya, arka stopa mı?
Arka stopun şeylerine bağlamıştık biliyorsunuz.
Aynen.
Bunları yapıp videomuzu bitireceğiz.
Evet. Orayı kesiyor mu?
Şu gibi olsun geliyor.
Ha, düz olsun değil mi?
Hemen hemen oldu.
Güzel o diyorsun sen ya.
İşaret işaretlemeyen kesilmez ki bunu.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Oh. Az daha şey yapınca çıkar şu.
Şu uçları alalım.
Tamam. Ha, genişleyecek az değil mi?
Şöyle kare kare, şöyle çapraz.
Aynen. Bir de yanları alacaksın.
Şöyle alsak geç. He, öyle mi ayarlayacağız mı onları?
Tabi tabi yanları da güzelce yapalım.
O zaman hangi sıraya kadar alacağız? Şu sıraya kadar alalım mı?
Aynen. İşte şey olsun işte orada.
Nokta koyalım da bir dakika dur.
Aynen. Çek bir çizgi. Güzel olsun ya işte.
Şurayı şöyle alıyoruz.
Bu arada ters çevirdik paspası. Çünkü öbür tarafı olmadığı için.
Şöyle çapraz atalım oraya, değil mi?
Aynen.
Şurayı da şuraya kadar noktalayalım.
Hı hı.
Bunu da aynı şekilde şuraya kadar alalım. Tamam. Düz bir şekilde keseceğiz galiba bunu.
İnşallah. <laughs> Kesemesek de var evde bir daha yeri. <laughs> Bir tanesini telefon.
Durdurabilirsin.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ledimiz bu şekilde. Çok güzel. Net gözüküyor yani. Şöyle arka parkımız da yanıyor. Bir daha bastık mı farımız yanıyor. Şöyle. Bayağı güzel görüntü sağlıyor. Şöyle güzel. Bu şekilde güzel oldu. Yani ferah aydınlatıyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, için teşekkür ederiz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.